İlk Türk filminin ne olduğunu biliyor musunuz? Fuat Uzkınay tarafından Ayastefanos'taki Rus Abidesinin Yıkılışı filmi Türk sinema tarihinin ilk filmi olarak kabul edilir. 93 Harbi'nden sonra Rusların Yeşilköy'de zafer anıtı olarak inşa ettiği Ayastefanos, Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'na girdiği gün yıkılır. Merkez Ordu Sinema Dairesi'nin isteği üzerine Uzkınay da o anları filme alır. Filmin çekildiği 14 Kasım 1914 tarihi ise sinema tarihinin başlangıcı olarak kabul edilir. Döneminin siyasi propaganda aracı olan sinema ile Osmanlılar böylece Ruslara mesaj verir. Öyle ki bu mesajın geniş kitlelere ulaşması için filmin sinemalarda gösterilmesi dahi planlanır. Ancak 1960'larda filmin kayıp olduğu gerçeği anlaşılır. Bunun üzerine filmin gerçekten çekilip çekilmediğine dair başlayan tartışmalar yıllarca sürer. 1994'e kadar genel kanı Fuat Uzkınay'ın filmi çekmediği yönündedir. Lakin aynı tarihte 1914 yılının Sinema Haberleri gazetesine ait bir nüshanın bulunması hakikati ortaya çıkarır. Bu nüshaya göre film Sirkeci'deki Ali Efendi sinemasında gösterilmiştir. Bulunan gazete nüshasında ayrıca Uzkınay'ın Monsieur Mordo ile beraber Cihad-ı Ekber ilanını da filme aldığı ortaya çıkar. Böylece bu bilgiler ışığında Türk sinema tarihi değişmiş olur.